Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için güzel bir model paylaşacağım. Umarım modelimi beğenirsiniz. Mavi rengi kullanacağım arkadaşlar. Yeşil rengi. Mavi 466, yeşil 2 numara iplerin markası Altın Başak. Tığımda 22 numara tığ kullanıyorum. Hemen örneğimi yapmaya başlıyorum. İlk olarak yazmamızın kenarını ikişer zincir çekerek bu şekilde tığlıyoruz. Daha sonra yeşil ipimi alıyorum. Hemen hızlıca parmağıma doluyorum arkadaşlar. Ben biraz modelimi oluşturdum. Hemen şöyle de göstereyim. Gayet de güzel bir model oldu. Tığ battı yuvasına sık iğne ile ipimi tutturuyorum. İki tığ battı boylarında bir tane örümcek oluşturdum. İki defa doladım. İki tığ battı atlıyorum. Üçüncü tığ battı yuvasına ikişer ikişer ilmeklerimi bırakarak trabzan oluşturdum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Sık iğne ile birleştirdim. 5 zincir birleştirdim. Tekrar 5 zincir birleştirdim. 3 tane kirpik oluşturdum ve sık iğne oluşturuyorum. 2, 3, 4, 5, 6. Yanındaki tığ battı yuvasına sık iğne ile sabitledim arkadaşlar. İki çiçek arasına bu şekilde çimen oluşturuyorum. Şimdi çiçek gövdesini oluşturuyorum. Yine iki tığ battı boylarında bir tane örümcek oluşturdum. İki defa doladım. İki tığ battı atlıyorum. Üçüncü tığ battı yuvasına ikişer ikişer ilmeklerimi bırakarak trabzan oluşturdum. Ve burada küçük örümcekler oluşturuyorum. Şöyle göstereyim. Gayet de küçük. 1, 2, 3. Bir defa doladım ve buradaki trabzanın üzerine 2, 2 şeklinde trabzanlar yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 2, 4, 6, 7 tane ve 7. Hemen yanındaki tığ battı yuvasına sık iğne ile sabitledim.
Ve yine iki tığ battı boylarında örümcek oluşturdum. İki defa doladım. İki tığ battı atlıyorum. Üçüncü tığ battı yuvasına trabzan oluşturdum. Ve 1, 2, 3, 4, 5 zincir birleştirdim. İkinci zincirimi birleştirdim. Ve 3 sık iğne 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yanındaki tığ battı yuvasını sık iğne ile sabitledim arkadaşlar. Hemen şöyle göstereyim. Tabi biraz ütülenecek şöyle. Evet arkadaşlar, yazmamızın kenarını bir tur bu şekilde yapıyoruz. Şimdi çiçeğimizi oluşturalım. Çiçeğimiz de daha kolay arkadaşlar. Başlı başına çok da kolay bir model. Hemen mavi ipimi alıyorum. Bir tane zincir çekerek ipimi düğümledim. Ve burada ilk yaptığım örümceğin iki kanadını bir alarak şöyle de yakından da göstereyim. Sık iğne ile ipimi sabitliyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Bir defa doladım. 2 2 şeklinde trabzan. 1 2 3 ve 4. Burada 5. arkadaşlar iki defa doladım. İkişer ikişer ilmeklerimi bırakarak trabzan oluşturdum. Ve 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyorum. Ve trabzanın üzerine sık iğne ile sabitledim. Ve görmüş olduğunuz gibi burada bir tane trabzan kalmış oldu. Bir defa doladım. Ve 2, 3 ve 4. 1, 2 zincir. Buradaki örümceğin iki kanadına sık iğne ile sabitledim. Ve diğer örümceğin iki kanadına geçiyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Bir defa doladım ve trabzan. 1, 2, 3 ve 4. 2 defa doladım. İkişer ikişer ilmeklerimi bırakarak trabzan oluşturdum. 5 zincir birleştirdim. 2 3 4 2 zincir birleştirdim. Ve diğer örümceğin iki kanadına sık iğne ile giriyorum. Bir tane zincir çektim, bir defa doladım ve trabzan 2 2 şeklinde 1 2 3 4 5.'yi iki defa doladım. İkişer ikişer ilmeklerimi bırakarak trabzan oluşturdum. 1 2 3 4 5. En sonki trabzana sık iğne ile birleştirdim. Ve 1 2 3 4 1 2 zincir. Tekrar sık iğne ile sabitledim ve buradaki trabzanın tepesini de sık iğne ile birleştirdim, sabitledim. Bir tane zincir çekiyorum. Hemen ipimi kesiyorum arkadaşlar. Modelimizi oluşturduk. Şimdi hemen iplerimi de hızlıca temizlemek istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi gayet de kolay ama modeli müthiş arkadaşlar. Biraz elimle düzenleyeceğim ama ütülendiğinde daha güzel duracaktır. Hemen şöyle de temizlemiş oldum. Evet, şöyle güzel bir çiçek oldu. Ben iki tane görmüş olduğunuz gibi aralık bıraktım. Hemen şöyle elimle düzenleyip sizlere göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi modelimizi bu şekilde yaptık. Söylediğim gibi ütülendiğinde kalıp gibi duracak. Asla da bozulma olmayacaktır arkadaşlar. Beğendiyseniz videomu beğenip yorum yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Kanalıma da abone değilseniz videonun alt kısmında abone ol yazısını tıklayarak ücretsiz abone olabilirsiniz. Zil bildirimini de açtığınız takdirde yaptığım en yeni oya örneklerimden hemen haberdar olursunuz. Hemen şöyle de göstermek istiyorum. Yazma kenarında güzel durdu arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim.
Ayrıca bu yaptığım oya örneklerin fotoğraflarını oya.hobim Instagram hesabımda paylaşıyorum. Oradan da takip edebilirsiniz. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Şöyle belirgin. Herkese iyi günler diliyorum.